Arkadaşlar, bu videomda çok sık sorulan laminat parke sınıfları nedir, ne anlama gelir sorusunu yanıtlamaya çalıştım. Laminat parke sınıfı nedir, özellikleri nelerdir, bu konuyu açıklayalım. Laminat parke sınıfı iki haneli rakamlardan oluşmaktadır. Rakam büyüdükçe laminat parke sağlamlığı dış etkenlere karşı da direnci yükselmektedir. Laminat parke sınıfını simgeleyen rakam arttıkça laminat parke daha yoğun trafiğe maruz kalan alanlarda da kullanılabilir. Laminat parke sınıflarını örnekler verelim ve laminat parke sınıflarını açıklayalım. İlk önce laminat parke sınıfları 21. sınıf, 22. sınıf, 23. sınıf, 31. sınıf, 32. sınıf ve 33. sınıf laminat parke sınıfları vardır. Bunların kullanım sahalarına örnekler verelim. 21. sınıf AC1 bir laminat parkeyi düşük insan trafiği yaşanan yatak odasında kullanabilirsiniz. 22. sınıf AC2 laminat parkeyi düşük insan trafiği olan yine oturma odasında kullanabilirsiniz. Fakat yoğun insan trafiğinin olduğu oturma odalarında 22. sınıf laminat parke ürünü kullanamazsınız. Yine 23. sınıf AC3 bir laminat parkeyi düşük insan trafiğinin olduğu oturma odalarında kullanabilirsiniz. 31. sınıf AC3 bir laminat parkeyi evlerinizde kullanabilirsiniz. Ayakkabı ile üzerinde yürüyebilirsiniz. Yine düşük insan trafiği olan ofislerinizde de 31. sınıf bir laminat parke ürünü kullanabilirsiniz. 32. sınıf AC4 laminat parkeyi iş yerlerinizde güvenle kullanabilirsiniz. Üzerinde ayakkabı ile yürünebilir. 33. sınıf AC5 laminat parke yoğun trafiği olan iş yerlerinde, örneğin kafeteryalarda, sinemalarda, bu gibi yerlerde güvenle kullanılabilir. Üzerlerine ayakkabı ile basılabilir. 21. 22. ve 23. sınıf laminat parkeleri yoğun insan trafiğin olmadığı yerlerde kullandığımız gibi üzerlerine çok ağır eşya ya da cisimler konulacaksa yine bu laminat parke ürünlerini kullanamıyoruz. 21 ve 22. 23. sınıf laminat parkeler ucuz ve ekonomik laminat parkeler olduğu için çok yoğun trafiği olmayan, işte yatak odasını sıklıkla örnek veriyorum, bu gibi yerlerde kullanılabilir. 31. sınıf laminat parkeler evlerimiz için çok idealdir. İş yerlerinde kullanılabilir fakat 31. sınıf laminat parkeler iş yerlerinde yoğun trafiğin olmadığı, çok az trafiğin olduğu yerlerde, örneğin bürolarımızda, ofislerimizde kullanabiliriz. İş yerlerimiz için üretilen laminat parke 32 ve 33. sınıf laminat parkelerdir. 32. sınıf laminat parkeleri evlerimizde kullanırsak eğer bu parkelerde kesinlikle sorun yaşamazsınız. Tüm sektörlerde olduğu gibi laminat parkenin de ikinci sınıf üretimi vardır. Hatta üçüncü sınıf defolu laminat parkeler de parke piyasasında satılmaktadır. İkinci kalite laminat parkenin parke piyasasında satılmasında bir anormallik yoktur. Anormal olan ikinci, üçüncü kalite laminat parkenin birinci kalite diye satılıyor olmasıdır. Tüm dünyada kontrolsüz üretim, bilinçsiz tüketim çılgınlığı yaşanmaktadır. Her sektörde onlarca marka üretim yapmaktadır. Yaşanan yoğun rekabete bağlı pazar paylarını koruyabilmek isteyen üreticiler sürekli kaliteden taviz vererek ucuz mallar üretmektedirler. Laminat parkede de aynı süreç yaşanmıştır. Ucuz laminat parkeye yönelen yoğun talep, laminat parke fabrikalarının iştahlarını kabartmış, birçok marka yaratmalarına neden olmuştur. Örneğin X firması lüks konut sektörü için bir marka yarattığı gibi ucuz konut sektöründe de varlık gösterebilmek için ekonomik Y markasını da piyasaya sürmüştür. İki marka ayrı gibi gözükse de aynı fabrikada üretilmektedir. İkinci sınıf kalitesiz laminat parkeler genellikle fason diye tabir ettiğimiz ürünler de sıklıkla karşımıza çıkmaktadır. Büyük laminat parke bayileri milyonlarca metrekare laminat parke satabildikleri için kendi markalarını fason olarak üretebilmektedirler. Dolayısıyla kalite kıstasları da düşmüştür. Defolu 3. kalite laminat parkeler genellikle üretim teknolojileri düşük fabrikaların ürünleridir. Bu laminat parkelerde gönye kaçıklığı, çap farkı gibi sorunlar yaşanmaktadır. Yine Avrupa'dan, Uzak Doğu ülkelerinden getirilen parke plakaları ülkemizde merdiven altı atölyelerde kesilerek ebatlanmaktadır. Dolayısıyla kalite çok düşmekte. Üçüncü kaliteden daha da kötü defolu laminat parkeler parke piyasalarında satılmaktadır. Şimdi aklınızdan şu sorunun geçtiğini biliyorum. Laminat parke kutuları üzerinde ikinci kalite uyarı yazısı yazıyor mu? Birçoğunda yazmıyor. Hatta hiçbiri yazmıyor desek abartmış olmayız. Çünkü istisnalar genel kaideyi bozmaz. İkinci kalite laminat parke ürünüyle defolu laminat parke ürününü de birbiriyle karıştırmayalım. İkinci kalite laminat parkede kusurlu laminat parke paneli yoktur. Gönye bozukluğu, kilit sorunu yoktur. Ucuz ve ekonomik üretim yapılmıştır. Kalite düşüktür. İkinci kalite laminat parkenin ömrü azdır. Defolu laminat parkede ise üretimde, taşımada, depolamada yaşanan sorunlar nedeniyle laminat parkede kusurlar oluşmuştur. İkinci kalite laminat parke satın aldığınızda içinden çıkacak olan hatalı kısım Net olarak belli değildir. İkinci kalite laminat parke satın aldığınızda tüm laminat parke panellerini montajda kullanabilirsiniz. Oysa defolu laminat parke satın aldığınızda ne kadar sağlam laminat parke paneli çıkarsa o kadarını montajda kullanabilirsiniz. İkinci kalite ve defolu laminat parkenin tek bir ortak yönü vardır. Satış yapılırken suistimal edilebilir olmasıdır. Laminat parke müşterisine ikinci kalite, düşük kalite ya da defolu olduğu anlatılmadan satılabilebilmesidir. Burada suç kimindir? Belirgin, ayırt edici işaret koymadan üretim yapan fabrikada mı? İkinci kalite ya da defolu laminat parke olduğunu bilerek müşteriyi bilgilendirmeden satış yapan satıcıda mı? En önemlisi laminat parke satın alırken hepsini aynı kefeye koyup iyi kötü ayırt etmeden sadece ucuzluk boyutu ile ilgilenen müşteride midir sorun? Sizce ikinci kalite ya da defolu laminat parke sorununu suyun başındaki üretici laminat parke fabrikası mı çözmelidir? Yoksa son kontrol, nihai kararı veren laminat parkeyi satın alan müşteri mi çözmelidir? Bence son ve nihai kontrol laminat parkeyi satın alan alıcı müşterinin bilinçli ve seçici satın alma yaparak bu sorunu çözmesidir. Laminat parke sınıfları konusunu kavrayabilmeniz için bilmeniz gereken diğer bir konu da boyalı laminat parke nedir kavramıdır. Boyalı laminat parke, laminat parke üretim tekniklerinden birisidir. Parke piyasasında boyalı parke olarak bilinen laminat parke tekniği direct printing veya dijital printing gibi yöntemlerle üretilir. Boyalı laminat parkede HDF tabakası boyanarak istenen desen tabakası yapılır. Boyamadan sonra yüzey sertliğini vermek için alüminyum oksit uygulanarak kurutulur. Boyalı laminat parke üretim sisteminde dekor ve overlay kağıdı uygulanamayacağı için daha ekonomik laminat parke üretilebilmektedir. Laminat parke üretim teknolojisinde boyalı parke yeni bir tekniktir. Boyalı laminat parke ürününün de sınıfları vardır. Yine 21. sınıftan başlayıp yukarıya doğru yükselmektedir. Tavsiyemiz ucuz 21. sınıf boyalı laminat parke satın almayın. Dikkat edin, boyalı parke kalitesiz demedim. Ucuz 21. 22. sınıf boyalı laminat parkeler sorun yaratabilir işaret ettim. Bugün Avrupa'da metrekaresi 40-50 eurodan satılan çok kaliteli boyalı laminat parke üretimi yapılmaktadır. Ülkemizde boyalı laminat parke üretimi de yapılmaya başlanmıştır. Tavsiyem laminat parke satın alırken kaliteyi kendi elinizle düşürmeyin arkadaşlar. Ekonominizin en üst satın alabileceğiniz parke grubunu satın almaya çalışın ve sorun yaşamayın. Arkadaşlar, kanalımıza abone olarak, like atarak, yorum yaparak kanalımızı destekleyin. Sorularınızı yorumlardan gönderebilirsiniz. En kısa zamanda sorularınıza bilgi dağarcığım ölçüsünde cevap vermeye çalışıyorum. Kanalımızı destekleyin.